Arkadaşlar bugün sizlerle taş merak oynayacağız. Bugün hem daha kan var. Sizlerle üç kere yapacağız kazanana.
Kazanana
Kazanan istediği şeyi yaptırabilecek. Hazır mısın Hakan?
hazırım.
Şimdi bir şey diyeceğim arkadaşlar. Kanala abone olmadan ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. E, seviyorum sizi. Gel arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
on bin like istiyoruz arkadaşlar. Çok olmadı mı lan on bin like? Olmuş. İnşallah gelir. Hadi başlayalım.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Kesti.
Bir taş, kağıt, makas. Bire bir taş, kağıt, makas. İki, iki. Bu arada arkadaşlar bir şey diyeceğim. Kazanan istediği şeyi yaptırıyor. Ne yaptıracağız onu da bilmiyoruz. Kırık ablam kırdık arkadaşlar. Adana çocuklar da böyleymiş. Ne yaptıracağız arkadaşlar? Onu söyleyeyim. Ne yaptıracağız?
Arkadaşlar.
Hadi ya bir elimiz Hakan'ın biri zaten gel. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. İki, iki, taş, kağıt, makas. Üçüm.
Kazandı arkadaşlar.
Kazandığım işte böyle. İstediğimi yaptırabileceğim.
İnşallah zor soru verme de zor.
Nerede?
Şu direğe çıkıp oradan atla. Oradan çıkıp oradan atla.
Ayaklarım, ayaklarım ama yanabilir.
Bana ne? İstediğin şeyi yaptırmak mı yaptıracağım? Oraya çıkıp atla. Atla bakayım. Dur kaldırayım size bir şey.
Ah.
Bakalım.
Evet, istediğin şeyi yaptırabiliyoruz. Hakan.
Ne?
Dur sen çık çık. Ay bana böyle bana çekemez zaten. Tamam. Bir de bak. Şu taşları
Bekle. Arkadaşlar şimdi çok zor.
Dur hava kalkacak. Havadan atacak.
Bir metre uzaklıktayız.
Görürsün. Gör, güzel.
Korku var.
Havaya kalk atla.
Böyle atlasam olmaz mı?
Hadi atla. Üçe kadar sayacağım. Bir.
Ayaklarım hava yanacak.
İki, üç. Ayakları pişti.
Yandım yandım.
Görüyorsun işte böyle yaparım adamı. Gel gel boş kaçma kaçma hadi.
Yandım.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. İki, taş, makas. Üç. Emre abi kazandı lan. Şu direğe çıkıp bak bu direğe çıkabilir misin?
Ceylan alacak seni.
Çıkabilirim.
Şuradan çıkıp bu tarafa doğru bakabilir misin?
Lan akşamda Ceylan alacak bana.
Oğlum boş ver o zaman buraya. Ceylanlar arasına içeriden geleceğim. Şimdi sana
Akşamdır da. Ceylan da Emre. Siz gittiniz parka.
buraya asılıp tutunarak
Ayardan bir. Sonra anlatırım sana.
beş dakika dura duracağım. Asılı. Böyle böyle.
Ama benim boyum yetmiyor.
Dur kaldırayım seni.
Dedim.
Arkadaşlar kaldıralım.
Kaldıramadım. Sen de şöyle tutabiliyor musun?
Yok yok. Bırak gitsin kız eve gitsin
Dur bekle.
Ka bu şekil yap, ben basabilirim.
üstünü değiştirsin. Abi.
Gülsüm sen tut ben kameraya gel.
Abi tutuyorum. Sen de tamam sen de git şey yap.
Bırak elini bırak.
Sen de git
Güzel tut bizi.
Arkadaşlar kamera kameracılar güzel çekemiyor için.
üstünü giy. Ben üstümü diyorum diyeyim.
Kızlara verdik arkadaşlar gel.
El, elini böyle yap.
Annem sevmiyor bak. Annem sevmiyor.
Susun kız.
Şimdi sen de bildim.
Arkadaşlar ben emir veriyorum, ben video çekerim. Ben de bunu yorumlara yazdım valla.
Bitti.
Bir, iki, üç, dört, beş bırakabilirsin.
Kız. Yesin.
Aa.
Elleri bitti.
Bitti elleri.
Ne?
Haydi haydi haydi.
Tek mi diyorum ben böyle ters.
Devam.
İnşallah kazanırım.
Anlamıyorum.
Biraz şöyle geriye doğru git. Şimdi çekeceğim. Git. beş dakika dur, kamerayı kapatalım.
Ya ayağıma da bir şeyler oldu.
Şimdi arkadaşlar yapıyoruz.
Gördüğünüz gibi o yendi.
İki kere bile ben yeniyorum.
Hadi bakalım.
Tatlı.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Bir.
Taş.
Arkan oraya bakabilir misin? Bak şurada bir şey geldi. Hadi yeter. Taş, kağıt, makas. İki. Taş, kağıt, makas. Üç. Şimdi yaptıracağımı bilmiyor.
Bir, evet.
Arkana eğilir misin? Eğil. Ellerinin üstüne. İyicene eğil.
Eğildi.
Şınav çeker gibi dur. Şınav çeker gibi yere uzan. Şınav çeker gibi. Yürü bak şimdi. Arkadaşlar göz yürü yürü. Görüyorsanız. İki seferdir yeniyor.
Arkadaşlar çok
Karşıya kadar yürüyecek. Bana ne? Kazanan ben. Yoruldun mu? He? Sizin için bu adam neler çekiyor? Yeter hadi bu.
Bu videoyu yirmi like bekliyorum. Arkadaşlar.
Öylesine yirmi bin like değil de üç bin like istiyoruz. Hadi o zaman öteki videoya dondur yine. Başla. Şimdi gördüğünüz gibi üç seferdir ben kazanıyorum arkadaşlar.
Oyun beşte bitiyor.
Tamam arkadaşlar, hadi yapıyoruz.
Taş, kağıt.
Taş, kağıt, makas. Bir taş, makas. İki, kağıt, makas. Oh.
Ya Hakan Baba. Şimdi bana ödülü.
Dostları söyleme. Ne olur söyleme.
Tatlı tatlı.
Bak şimdi gel Gülsüm.
Ben ara, elin arabasına bindirecek bizi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kameraya bakın.
Boş ver oralar gösterme. Boş. Hadi bırak.
Beni çek. Şimdi Emrah buraya.
Asılım buraya çıkacaksın.
Oralar yağlı.
Mecbur.
Ellerimizi şöyle yapalım. Adam kızarsa kamera da orada. Göster kamerayı.
Oyun kuralı.
Ama bak göster kamerayı.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an bizi çekiyor. Emre çabuk polisler gelmeden sokağa çıkma yasağı da var.
Sizin için çıkacağım ama çok yağlı. Ben nasıl tutacağımı bilmiyorum. Oo, elim yağlı hakikaten. Dur bekle. Kaç dakika burada duracağım çabuk söyle. Ellerim yağlandı hadi.
on dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Hadi. Bak. Ellerim sikildi. Küfür etmeyelim de. Ellerimi görüyorsunuz şu şekilde. Ellerim yanıyor soğuk da hava. Vallahi çekiyor sizler için arkadaşlar.
Bu videoya üç
Hadi yaktım seni arkadaşlar. Taş, kağıt, makas. Bir. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Bir, bir taş, kağıt, makas.
yirmi
İki, iki. Taş, kağıt, makas. Şaşırıyor. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. İki, iki taş, kağıt, makas.
iki
Taş, kağıt, makas. Üç. Dı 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 dı. Şimdi arkadaşlar bir şey yapacağım. Gel. Gelsin. Geçelim öbür video. Üç. Şimdi arkadaşlar planımı bilmiyorum.
Şimdi
Şınav şekline geçer misin Hakan?
tamam.
Çıkart bluzunu. Verir misin? Şınav şekline geç. Arkadaşlar. Dur. Tekrar şimdi çek şınav. on beş tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Yeter, kalk.
Bitti arkadaşlar.
Kalk kalk kalk.
Kesildi.
Ah!
Şu an
Arkadaşım en çok kim izleyecekti kamera söyler misin? Kim izleyecekti en çok? En çok kim kaybetti? Hakan mı?
Hakan.
Gösterir misin Hakan?
kaybettim ama buna zor şeyler yaptım.
Hadi.
Yağlı arabaya bindirdim. <laughs>
Ellerim bir şey oldu. Soğuk. Hava da soğuk.
Soğuk, soğuk suyla yıkayacak ellerini.
Hadi. Boş ver ısındı saat. Al giy.
Şimdi çok güzel ısındım ama.
Al giy onu. Kazanırsam planımı bil.
<laughs> Şu an böyle oldu.
Hadi gecenin saat on ikisinde video çekiyoruz.
Arkadaşlar sanlatıyorum gibi. Şuradan bir tane cadı çıksa.
<laughs> Var mısınız oğlum ya?
Vallahi.
Hadi geç.
Bluzum gördün. Bluz bana küçük geliyor.
Küçük gidiyorsun. Göster bize arka. Göster hadi yapıyoruz. Taş, kağıt, makas. Bir. Hadi.
Bir dur hele.
Ya o uçak sesi değil, antrenör oluyor. Onlardan da ses çıkarmayın. Saniye kovalayacağım seni. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Bire bir. Bak hadi. Taş. Bak dur arkadaşlar. Ah. Hakan bilmiyor yani.
Ne yok.
Hadi tamam. Başla. Tamam bir, iki, üç.